Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Biliyorsunuz ki biz bir ara verdik değerli dostlar. Yani ara verdik derken borsamız bir ara verdi, bir resmi tatile girdi, ondan sonra da bir hafta sonu devreye girdi. Biz de bu süre zarfı içerisinde biraz değerlendirelim dedik, bir kafamızı toparlayalım dedik. E, bilmeyenleriniz varsa, Twitter'dan takip etmeyenleriniz varsa orada paylaşım yaptım değerli dostlar. E, menzile gittim. Hem Seyda Hazretlerini gördüm ki e, büyük ihtimalle birçoğunuz bilmeyecektir. E, ben de e, menzil sofisiyim, onu da belirtmek istiyorum. Her neyse, şimdi tekrar videolarımıza gelelim. Değerli dostlar, şimdi bu videomu çekmemin sebebi yapmış olduğumuz teknik analizler gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu? Yapmış olduğumuz videolar, yani temel videolar işliyor mu, işlemiyor mu? Ona biraz böyle bir fragman niteliğinde bakıp ondan sonraki videolar ne olacak değerli dostlar? Keza bu yabancılar alım yapılan hisseleri biz derleyeceğiz, toplayacağız. Şimdi açıkçası hem kendi yapmış olduğum yatırımlarımı hem de katılda paylaştığımız hisseleri biz zaten o hisseler için, yani o videolarda görmüş olduğumuz e, bir filtreleme yapıp oradan paylaşıyoruz. Keza burada e, görmüş olduğunuz gibi Aghol'u burada bir hafta önce paylaştık değerli dostlar. Şuradaki sağ omuz tamamlanmadan sağ omuza gelirken buradaki fiyat yirmi üç otuz seviyelerindeydi. Keza bugün baktığımızda yirmi yedi kırk altı seviyelerinde, yani şuradaki e, hedef fiyatı öngördük. Dedik ki buradan bir e, yukarı şuradaki hedefe, teknik hedefe gidip buradan bir oyalanma süreci, ondan sonra teknik hedefine gidebilme durumu söz konusu olabilir. Kısa da şöyle bir formasyon hedefi olabilir tarzında dedik ve keza bugün baktığımızda teknik hedefin gerçekleştirdiğini ve tekniğin çalıştığını rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yani bu videomuzun çekmemizin sebebi değerli dostlar, tekniğimizin çalışıp çalışmadığını, yani videolarda değerli dostlar daha önce Aghol'un yabancıların e, elinde olduğunu, yabancılar e, topladığını, ya, e, bu emeklilik fonlarında bu hisselerin yer aldığını e, gibi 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 işte hacim kırılımı gerçekleşmiş, burada bir formasyon hedefi var tarzında e, yorumlar yaparak, filtrelemeler yaparak biz de katılda paylaştık. Keza burada e, ciddi bir prim olduğunu görebiliyoruz değerli dostlar. Ondan sonra Trabzonspor değerli dostlar, buradaki bir hafta önce paylaştık. Burada üç otuz seviyelerinde, e, hatta üç elli dört seviyesinde paylaştık ve bugün ciddi anlamda bir yüzde altmış oranında bir yükselme görüyoruz Trabzonspor'da. E, keza bunu da ne için gördük, ne için yakaladık? Şuradaki seviyelerden paylaştık ve ise şu an buradaki seviyelerde yüzde altmış oranında bir yükseliş yaptığını, hatta burada açıklamaya bakacak olursak, çünkü açıklama biraz değişik ve güzel olduğunu düşünüyorum. Yani hem para girişi, hem namağlup tek takım, destek dirençler ektedir, yatırım tavsiyesi değildir, geri çekilme teknik dahilinde desek bile teknik geri çekilmesi çok ufak bir miktarda cuma günleri yaptığını görüyoruz.
Evet, tamamen teknik hedefimizi gerçekleşti. Yani Beşiktaş yenildi, Trabzon attı. Puan farkı açıldı. Bu haftada inşallah bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Tabii e, çok güzel bir prim yaptı. Hala gidebilecek teknik bir hedefi var mı? İnşallah bir Fenerbahçe hissesi biliyorsunuz. Fenerbahçe hissesi beş T L'den otuz beş kırk seviyesine kadar çıkmıştı. Bu da aynısını yapar mı bilmiyorum. İşdemir'i şuradaki seviyeden yani on bir elli seviyelerinde paylaştık değerli dostlar. Burada omuz, e, sağ omuz, sol omuz, baş formasyonu yani ters obo formasyonu yapabilme ihtimali var dedik ve burada teknik hedef e, şuralar olduğunu söyledik. Hemen burada İşdemir. Zaten İşdemir de bütün teknik analizlerimizde çıkmıştı. Yani bakar mısınız arkadaşlar? Yani buradaki seviyeden e, dedik ki burada bir omuz baş omuz formasyonu yapabilme durumu söz konusu olabilir dedik. Burada keza yaptığını da e, görebiliyoruz. Şöyle burada bir kırılım gelmiş ve yukarı yönlü hareketine devam ettiğini görebiliyoruz. Bu da bizim için olumlu mu? Kesinlikle olumludur. Hala gidebilecek bir hedefi var mı? Yani biz bu hisseyi on bir on bir elli seviyesinde paylaşmışız. Hisse şu an on üç hatta on dört T L teknik hedefini de gerçekleştiğini görebiliyoruz. Artık geri çekilmeler teknik dahilindedir. Ondan sonra tekrar yukarı yönlü hareketine devam edeceğini düşünüyoruz. Yani burada bir düzeltme hareketi yapılır mı? Keza yapılabilir. Şöyle bir hareket yapar ise yani bunların her bir düşüşü benim için, benim nezdimde bir alım fırsatı olduğunu söylemişiz değerli dostlar. Keza bununla ilgili bir video paylaşmıştık. Tek bir video paylaşmıştık. O da güzel. Cemtaş'ı bilenler bilir. Yani her, hatta doğru beni takip eden herkes rahat bir şekilde bilir. Yani çünkü bununla ilgili Cemtaş'la ilgili sade bir video çekmiştim. Çünkü gerçekten bilançoları çok iyiydi. Bir önceki bilanço da çok iyiydi. Bu bilanço da açıklandı. Bu bilanço da çok güzel geldiğini söyleyebiliriz. Burada açıklaması var. Bir ay önce paylaştık. Borcu yok. Hem büyüyen hem de karlı olan şirket, portföy takibinde olması gereken biri ise takip ediyorum yarın. Hem F K hem de piyasa değeri bölü defter değeri bazında sektörüne göre ucuz bir hisse, yatırım tavsiyesi değildir. Hisse dip dediğimiz bölgede bir hisse bundan başka başarı sağlamaz. Bir şirket için olması gereken bütün kriterleri almış. Ek öngörü tablosudur. Mutlaka takip edeceğim tarzında. Bakın burada on iki yetmiş sekiz seviyesinde paylaştık. Burada dedik ki on beş T L teknik hedefi var. Burada bir geri dönüş söz konusu olabilir. Ondan sonra tekrar yoluna devam etme bir durumu vardır dedik. Keza böyle bir baktığımızda aynı hareketleri yaptığını, yapacağını öngördük ve burada on beş T L teknik hedefimiz gerçekleşti. Burada bir geri dönüş olabilir mi? Kesinlikle teknik dahilinde olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir geri dönüş yapabilme durumu söz konusu olabilir. İşlem açtığımız yer buradaki seviyeler. Keza diğer videolarda yapmış olduğum ve çekmiş olduğum videolarda E, elimdeki maliyeti de açıklamıştım. O da buradaki seviyelerde. E, ve burada on beş T L teknik hedefimiz gerçekleşti değerli dostlar. Demek ki bazı şeyler oluyormuş. Sadece sabırlı olmak gerekiyor. Enerji ise buradaki seviyeden paylaştık. on kırk seviyesinde paylaştık. Ve Enerjisa'nın aynı şekilde ciddi anlamda bir yükseliş yaptığını görebilecek miyiz? Hemen bir bakalım yapmış mı? Buradaki seviyeden tam dip noktası dediğimiz, hatta on kırk seviyesi buradaymış değerli dostlar. Bu da keza aynı şekilde yüzde on dört üzerinde bir e, kapanış yapmış, bir prim yapmış. Burada artık on bir otuz bizim için destek noktasıdır ve burada gin çıklar artık bu hisseyi tekrar yukarı yönlü e, hareketine devam ettirebilir. Burada bir oyalanma süreci, artık burada düşüş bitti. Burada bir oyalanma süreci ve burada teknik hedef on dört on beş seviyeleri olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilir miyiz? Olabilir. Yani artık geri dönüşler de olabilir. Yani teknik hedef e, otomatik bir şekilde gerçekleşiyor. Burada Parsan değerli dostlar, bir iki ay sonra keşke değerini bilseydik diyeceğimiz bir hisse dedik. Burada yirmi altı otuz sekiz seviyesinde paylaşmışız Parsan'ı. Hemen bir bakalım. Yani arkadaşlar bazı hisseler gerçekten kelepirdir. Tabii biz buradaki seviyelerden paylaştığımızda burada inanılmaz derecede bekledi arkadaşlar. Ve bizim bir tane katıldaki abimiz, hocam bu hisse gitmiyor. Yani bu hisse daha ne kadar duracak tarzında cümleler kullandı. Bizde teknik hedef var. Yani biz hangi gün gideceğini ya da kesin olarak gideceğini bilmiyoruz. Ama burada bir teknik hedef var. Çünkü burada bir defa çarpmış yukarı gitmiş, iki defa çarpmış yukarı gitmiş, üç defa gitti, çarpmış yukarı gitmiş, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on defa. on birinde artık yukarı yönlü hareketine devam etmiş ve buradaki tam dip seviyeden alım yapan bir adam yüzde yirmi üç oranda bir kar marjına sahip olduğunu düşünebiliriz. Artık burası bizim için destek noktasıdır değerli dostlar. yirmi dokuz yetmiş altılar destek noktası, otuz beş T L teknik hedef olarak bakılabilir mi? Bakılabilir. Aksa'yı söylemiyorum. Aksa'yı zaten burada on sekiz e, hatta on dokuz seviyesinde paylaştık. Burada yirmi üç T L teknik hedef verdik ve bizim teknik hedefimiz nokta atışıyla gerçekleşmiş bulunmaktadır değerli dostlar. Bakın buradaki seviyeden paylaştık ve burada on üç on, yirmi üç on seviyeleri teknik hedefimiz rahat bir şekilde gerçekleştiğini görebiliyoruz. Artık yolu açık olsun çünkü burada, yani burada tekrar aynı şekilde hareketlerine devam ederek yukarı yönlü hareketine devam edebilme ihtimali var mı? Var kesinlikle. Burada Çimsa aynı şekilde. Yani kısacası arkadaşlar baktığımızda e, bütün hisseler tekniğe uygun hareket ettiğini görebiliyoruz. Yeter ki sabırlı olmak gerekiyor. Keza bunlara baktığımızda bir aylık süre zarfı mutlaka olması gerekiyor. İşte e, kazanç dediğimiz şey, prim dediğimiz şey aslında e, sabırdaymış arkadaşlar. O yüzden sabırlı olmak gerekiyor. E, bugün e, almış olduğun hisse düşebilme ihtimali vardır. O payı zaten biz desteklerle e, destekliyoruz. Yani diyoruz ki buradan geri çekilmeler söz konusu olabilir. Bunlar tamamıyla katılda paylaştığımız hisselerdir. Bakın bu, burada G S D H O hissesi var. Keza hala gidebilecek çok ciddi seviyeler olduğunu söylüyorum, düşünüyorum. N K ya buradaki burada video paylaşmıştık N K ile ilgili. Bakın değerli dostlar, bu hisse o on T L seviyesinde paylaştık ve hisse şu an kaç T L? O da on T L'dedir herhalde. Ee, mi? Hangi hisseydi bu? N K'yı. Şöyle baktığımızda on bir T L seviyesinde bakın burada gerçekleşmiş ve yukarı yönlü teknik hedefini gerçekleşti açıkçası ve burada bir düzeltme hareketi yapsa bile dahi biz asıl hedefimizi zaten diğer videolarda paylaştık. Buradaki kanal boyu kadar bir yükseliş önümüzdeki zaman dilimi içerisinde gelebilme ihtimali söz konusu olabilir dedik değerli dostlar. Yani demek ki e, hedeflerimiz gerçekleşiyor. Burada Ege profili görüyoruz. Ege profilin burada ciddi bir yükseliş, hatta cuma günü de artı altı ile kapattığını görebiliyoruz. E, burada e, yirmi altı e, seviyesinde paylaştığımızı görebiliyoruz ve hisse şu an kaç T L'dedir bilmiyorum. Böyle bir Ege Pro. Abi e, bizim e, seçmiş olduğumuz hisseler değerli dostlar, e, ya şu an hisse otuz iki seviyelerinde, otuz iki on altı seviyelerinde tamamıyla teknik ve temele dayalı şirketlerdir. O yüzden teknik ve temele dayalı şirketleri bulur iseniz ciddi anlamda prim kazanabilirsiniz, kazanabilirsiniz. Burada sağ olup paylaşıyoruz ve hala gidebilecek güzel hedefleri olduğunu söyledik. Sağ ol buradaki seviyeden paylaşmışız. on T L seviyesinde paylaşmışız. Daha gitmemiş, daha e, çok gitmemiş en azından. Şu an hisse on bir on seviyesinde e, işlem görüyor. Hala gidebilecek çok güzel hedefleri olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir geri dönüşüm söz konusu olabilir. Yani bir pullback dediğimiz seviyeye gelebilme durumu söz konusu olabilir mi? Olabilir ama teknik bazlı olarak baktığımızda hala ciddi seviyelerde, ciddi seviyeleri olduğunu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Sadece sabırlı olmak gerekiyor. Hala güzel bir prim arkadaşlar. Buradaki on T L seviyesinden alım yapan bir adam şu an yüzde on karda olduğunu söyleyebiliriz ama yeter mi? Kesinlikle yetmez. Çünkü iyi şirketler her zaman iyidir. Özak Gayrimenkul de zaten bilenler vardır mutlaka. Burada dört elli yedi dört altmış seviyesinde paylaştık. Hisse şu an şuradaki tam şurada tam şurada beş on seviyesinde mi ne? Özak G'ye. Evet, beş on üç seviyesinde olduğunu görebiliyoruz ve bizim teknik hedefimiz e, en azından kısa vadedekiler hepsi gerçekleşti. Artık burada burayı destek yapıp ciddi anlamda bir prim hala bekliyoruz Özak Gayrimenkul. En azından yarın öbürsü günde sizin için e, bir e, öngörü olsun değerli dostlar. Bu benim şahsi fikrimdir. Gerçekleşir gerçekleşmez bilmiyorum. Ama burada hala beş altmış seviyeleri olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Burada bir oyalanma süreci olabilir. Amena sadakna, onun bir türlüsü hala gidebilecek çok güzel seviyeleri var. Yani e, kısacası demek istediğim değerli dostlar, yani bizim videolarımızı iyi bir şekilde izleyenler E, sabırlı olursa rahat bir şekilde kazanır. Çünkü biz bu hisseleri gökten getirmiyoruz. Biz de paylaşıyoruz. Biraz sonra tekrar ben bir video çekeceğim. E, onlara bakarak bizler de e, yatırım yapıyoruz değerli dostlar. Yani bakıyoruz. Tabii e, tekniğine bakıyoruz, temeline bakıyoruz. Şirket iyi mi değil midir? Bunlar iyi olduktan sonra zaten gerisi nedir? Alıp beklemek gerekiyor. Alıp bekledikten sonra da yüzde yüz oranında bir kazanç sağlama durumun söz konusu olabilir önümüzdeki zaman dilimi içerisinde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videolar arkadaşlar peş peşe gelecek ve çok güzel videolar gelecek inşallah.